150 saniyede Cengiz Han. Cengiz Han'ın 1162 yılında Moğolistan'daki Onan Nehri yakınlarında doğduğu bilinir. Babasının adının Yesügey olduğu bilinirken annesinin adı da Hoelin'dir. Gerçek adı Temuçin olup Cengiz Han adı sonradan verilmiştir. Babası Yesügey düşman bir kabile olan Tatarlar tarafından zehirlenerek öldürüldüğünde Temuçin henüz 9 yaşındaydı. 16 yaşına geldiğinde daha önceden yaptıkları bir anlaşma sayesinde nüfuzlu bir kabileden olan Börte isminde birisiyle evlendi. Cengiz Han'ın Börte'den Cuci, Çağatay, Ögeday ve Tuluy olmak üzere diğer eşlerinden de birçok çocuğu dünyaya gelmiştir. Hatta rivayetlere göre Cengiz Han'ın günümüze kadar milyonlarca torunu olduğu da iddia edilmektedir. Cengiz Han tarihinde Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk kağanı olan Moğol komutan ve hükümdardır. Hükümdarlığı döneminde gerçekleştirdiği hiçbir savaşı kaybetmeyen Cengiz Han, dünya tarihinde en büyük askeri liderlerden birisi olarak kabul edilmektedir. 13. yüzyılın başında Orta Asya'daki tüm göçebe bozkır kavimlerini birleştirip bir ulus haline getirerek Moğol siyasi kimliği çatısı altında toplamıştır. Cengiz Han hükümdarlığı döneminde 1206-1227 yılları arasında Kuzey Çin'deki Batı Hiya ve Jin Hanedanı, Türkistan'daki Karahitay, Maveraünnehir, Harezm, Horasan ve İran'daki Harzemşahlar, Kafkasya'daki Gürcüler, Deşti Kıpçak'taki Rus Knezlikleri, Kıpçaklar ile İdil Bulgarlar üzerine seferler yaptı ve İmparatorluğu döneminde gerçekleştirdiği hiçbir savaşı kaybetmedi. Bunların sonucunda Pasifik Okyanusu'ndan Hazar Denizi'ne ve Karadeniz'in kuzeyine kadar uzanan devasa bir imparatorluk kurdu. Cengiz Han cesur, kararlı ve zeki bir lider olarak tanımlanır. Halkının refahını ve birliklerinin moralini önemseyen, savaşta adaletli ve acımasız bir liderdi. Ayrıca Cengiz Han'ın ordularının o zamanki dünya nüfusunun %11'ini yani 40 milyon insanı öldürdüğü kabul edilmektedir. 18 Ağustos 1227'de Cengiz Han'ın 65 yaşında ölümünden sonra imparatorluğu 4 farklı hanedanlık dönemine ayrıldı. Ancak onun mirası ve etkisi Asya'da uzun süre devam etti. Ayrıca Cengiz Han'ın torunları olan Altın Ordu ve İlhanlılar gibi diğer hanedanlıklar da onun soyundan geldi. Cengiz Han'ın ölümünden sonra vasiyeti üzerine atlarla mezarının üstünden defalarca geçildi. Bunun yanında mezarının yerini bilen herkes öldürüldü. Cenazesine katılan 2000 kişilik misafir de buna dahildir. Rivayete göre Cengiz Han'ın mezarı Burhan Aldun Dağı'nın eteklerindedir. Fakat bu mezar birçok araştırmacı tarafından aransa da günümüze kadar hala bulunamamıştır. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.